Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 75 lira. Yuvarlak tepsi, 35 santim boyutunda, 45 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı modern halı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 310 lira. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. 6 parça mutfak bıçak seti, toplam 180 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Çelik makarna süzgeci, 22 santim boyutunda, 40 lira. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 260 lira. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam 90 lira. Philips 50 inç Ultra HD Smart Deck TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Paşabahçe 8 adet çerezlik kase takımı, toplam 165 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 95 lira. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 45 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 499 lira. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Emaye kek kalıbı, 28 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 85 lira. Mutfak yemek cımbızı, 35 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Patates saklama kabı, 15 litre kapasiteli, 90 lira fiyatı. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 265 lira. 12 parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam 105 lira. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira.
Porselen sütlük, tanesi 50 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Sessiz mekanizmalı duvar saati, 36 santim çapında, 60 lira fiyatı. Turuncu orkide, 75 santim boyutunda, 180 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yedili porselen baharatlık seti, 260 lira. Porselen standlı 7 parça baharat takımı, 320 lira. Emsan 4 parça tencere seti, 530 lira fiyatı arkadaşlar. Boncuklu altılı kahve yanı sunum tepsisi seti, toplam 120 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. 7'li baharat takımı, 240 lira fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf ve bir adet yastık kılıfı, 130 lira fiyatı. Atılı porselen sufle kabı, 95 lira fiyatı. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, 230 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet göbekli, bir adet kelepçeli, bir adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 220 lira. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 125 lira fiyatı. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. Lüks kahve fincanı seti, seramik porselen, 189 lira. Şafır ikili kesme tahtası seti, toplam 70 lira. %100 pamuklu dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 100 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 180 lira. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 260 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çiğ köfte tepsisi, 55 santim boyutunda, 120 lira. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. 13 parça tencere set, granit kaplamalı, 699 lira. Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 799 lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira.
İzolasyonlu piknik çantası, 95 lira fiyatı. Yemek takımı, 24 parça krem renkte, 550 lira fiyatı. Pamuklu nevresim takımı, 165 lira. Hijye Air Fryer, 5 litre yağsız fritöz, 2500 lira. Paşabahçe 18 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 320 lira fiyatı. Beyaz mutfak masası takımı, toplam 2499 lira. Alüminyum döküm tava, 20 santim boyutunda, 115 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 240 lira fiyatı. Lava bölmeli döküm tava, 699 lira. Küçük boy yapay orkide, 24 lira fiyatı. Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı, 29 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 80 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 999 lira. Desenli dekoratif çam tepsi, 149 lira fiyatı. 77 parça 12 kişilik özel yemek takımı, 750 lira fiyatı. Lava döküm tencere, 24 santim boyutunda, 320 lira. Satranç takımı, 135 lira fiyatı. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam 80 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 420 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili 5'li banyo seti, toplam 280 lira fiyatı. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, 549 lira fiyatı. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Güral porselen 18 parça yemek takımı, 1299 lira fiyatı. Lavgire altılı çerezlik kase takımı, toplam 50 lira. Erzak malzeme dolabı, 200 lira. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı. Beli lastikli eşofman, 200 lira. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 360 lira. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı.
Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. Karacı standı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Çift katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 215 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 699 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 299 lira. Çift kişilik nevresim seti, 300 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 21 santim boyutunda, toplam 100 lira. Desenli çerçeve, 80 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça granit omlet sahan seti, toplam 320 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Granit 7 parça tencere seti, içerisinde 2 adet tencere, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet tava bulunmakta, toplam 695 lira. %100 pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. Bambum 3 bölmeli sosluk ve çerezlik, 25 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 7 parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde 1 adet ayaktaki kek standı ve 6 adet pasta tabağı bulunmakta, toplam 265 lira.